Güney'e yerleşip bir kafe açayım deyip daha sonra çantayı alıp tekrardan geri dönme ihtimali gibi şeyler de
Aha.
Var.
var. Bu arada Ayça'nın nefesle tanışması da yine Aikido sayesinde oldu aslında.
Ha.
Evet.
Yine Aikido öğrencilerinden birinin velisi tavsiye etti.
Evet.
Bakar mısın?
Evet.
Evet.
Ya karma diyoruz biz buna, değil mi?
Ya ben aynen. Ve benim böyle konularla hiçbir alakam yoktu.
<laughs>
Ve benim böyle bir şey yani ihtiyacım yok diye düşünerek hani belki de hiç bulaşmamıştım böyle şeylere.
Aha. Hı hı.
Ama biraz Koray'ın iteklemesiyle ya git bir bak bakalım neymiş bu. Hani ne, ben de şöyle dedim o zaman ilk sefer daha duyduğumda. Nasıl canım yani nefes almıyor muyuz? İşte nefes alıyoruz. Bunun için bir şey mi gerekiyor yapmak falan demiştim. Şu an çok utanıyorum bunu dediğim için. <laughs> Çünkü gerçekten nefes almıyorum.
Çok güzel. Bu şey gibi değil mi Ayça? Şimdi yaşıyoruz işte.
Evet.
Yani daha iyi yaşayayım bilmem ne.
Aynen öyle.
Yaşam.
Evet.